Evet, ortokeratoloji lensi yalnız çocuklar için değil. Burada niye bu kısmına gittik? Çocukta miyopiyi baskıladığı için çocuk hasta sayımız fazla. Ama yetişkin hastam da var. Çünkü lazer olmak istemeyen çeşitli nedenlerden, lazerden korkan veya lazerin geri döneceğine inanan bir kitle de var. Bu kitlelere de rahatlıkla bu lensi uygulayabiliyoruz. Yani yedi yaşından yetmiş yaşına kadar bu lens uygulanabiliyor göz yapısı uygun olan kişilere. Bazı meslek grupları var. Gözlük veya soft lens, günlük lens takmasında sıkıntı olabiliyor. Bunlar için ideal. Ayrıyeten gözlük takmak istemeyen, kontaktlens uyumu olmayan insanlar için de çok ideal bir lens. Sadece uyku sırasında takıp sabah çıkarıyorsunuz. Gün boyu net görüyorsunuz.